Ne yapalım? Bunu da buraya mı koyacağız ya? Şu poşetin üstüne koyalım. Pardon, pardon Kürşat.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim abi.
Amirim izin verin de arkadaşlar yesin. Düşman malı değil. Bu ülkenin buğdayı. Bu ülkenin buğdayı. Düşman değiliz biz. Halk çocuğuyuz. Siz de öyle.
Abi yaptığınıza bakın, yaptığınıza. Gazlı çocuk yaptığına bak. Nimet o. Allah çarpacak Allah.
Arabada, arabada. İşime geldim, işime. İşime geldim. Kapısı kapalı çünkü. Kapısı kapalı, işime geldim ben.